Robot kolu manuel olarak nasıl kumanda edebiliriz? Ona ilişkin bir örnek yapacak olursak, örneğin şuradan görmüş olduğunuz kutuyu çıkarıp üzerine silgimizi bırakırsak ve robot kolumuzu şöyle konumlandırırsak ve bu robot kolun konumunu tuşlarla değiştirerek silgiyi alıp şuraya getirmesini sağlayacağız. Nasıl yapacağız bunu? Robot kolumuzu ilk önce manuel konumuna alıyoruz ve robot kol manuel konumuna geçiyor. Ve örneğin mesela beş numaralı servoyu, yani bilek kontrolü yapacağız. Mesela şu şekil. Her servoyu bu şekil butonlarla kontrol ederek robotumuzun silgiye yönlenmesini sağlayıp silgi oradan almasını sağlayacağız. Bunun için çeşitli butonlar var. Örneğin klavyeden butonlara bastığımızda ve robotu konumlandırdıktan sonra bu şekil tuşlara bastıktan sonra robot kol silgiye yöneldi ve robot kola görmüş olduğunuz gibi T butonuna basarak elimin olduğu yere silgiyi taşımasını sağlıyorum. Evet, getiriyor, kaldırıyor ve elimin olduğu yere silgiyi bırakıyor. Ve şimdi görevini tamamlayıp normal konumuna geçiyor.